Arkadaşlar ilk yarım saat. Yok yok. Zaten bir ay maç yok onun.
Şimdi durumumuz iyi. Takım olarak baktığımız zaman belli bir noktaya geldik. Hem performans olarak hem de sonuç olarak beklentimin üzerinde bir performans veren bir takım var. Gittikçe de artıyor. Şimdi bir araya girdik. <clears throat> Hem ertelenmesi hem de bay olması. Belki bir ritim yakalamıştık. Bunu kaybetme anlamında biraz tereddüt olabilir ama biz bunu fırsata çevireceğiz. Şimdi bu haftayı geldiğimiz noktayı yükselterek çalışmalara başladık. Cuma'ya kadar bu idmanlarımızı yapacağız. Cumartesi pazar dinleneceğiz. Ondan sonra da bir 15 günümüz var. Kocaeli maçına hazırlanacağız. Zor bir süreçten geldik. Kazanma oyunu oynayıp kazanan bir takım var. Şimdi önümüzde 9 maç var. 5 tanesi içeride. Bir defa bu 5 maça talibiz. Yani getirdik 30 puana. Herkes şöyle düşünüyor. İşte rakipler de kazanıyor falan ama bizim de kazanmamız önemli. Ben hep şöyle söyledim. Biz kazanalım da rakipler ne yaparsa yapsın derim. Çünkü burada içeride Tuzla ve Menemen'le oynayacağız. 2 tane final maçlarımız var. Şimdi iyi bir hava oluştu. Şimdi bu havayı desteklemenin gerektiğini düşünüyorum. Cami olarak, şehir olarak. Taraftar zaten yavaş yavaş kendi üzerine düşmeyi fazlasıyla yapmaya başladı. En azından açık tribünü dolduralım diyorum. Yani bu tribünlü, bu seyircili bu takımın daha farklı oynayacağını biliyorum. Şimdi geldiğimiz noktadan sonra artık eşik atlama maçlarımız ve eşik oynama maçlarımız başlıyor. Onun için hep beraber olmak, Hep beraber istemek ve hep beraber enerjiyi tribünle beraber sahaya yansıtmak gerekiyor. Takımdan memnunsun, çok memnunum. Çok özveriyle çalışan bir takım var. Onun için de şimdi destek zamanı. Bunu da Denizli fazlasıyla yapacaktır diye düşünüyorum. Kalması çok önemli. Marka değerinin devam etmesi çok önemli. Eğer 19 puandan çok zorlu bir süreçte, 1,5 aylık gibi bir dönemde buraya gelen bir takım varsa bunlar da desteklenmeyi hak ediyordur arkadaşlar. Şimdiye kadar verenlere de teşekkür ediyorum ama daha fazlası olması gerekiyor. Kocaeli maçı ilk maçımız, rakibimiz. Biz her maça talibiz. Talip olmak zorundayız. Geldiğimiz noktada bundan başka da bir şıkkımız yok zaten. Yok. Ama bu takım bunu yapabilecek düzeye gelmek üzere. İnşallah hedeflediğimiz planlar tutar. Hep beraber mutlu bir sene ve mutlu bir sonla bitiririz diye düşünüyorum.
Her maç olduğu gibi bu maça da tabii ki iyi hazırlanıyoruz. Bizim için önemli bir eşiği geçtik Balıkesir maçıyla beraber. Zor olacağını biliyorduk. Ama sonuçta galip gelen taraf olmayı bildik. İnşallah Kocaeli maçında da zaten hocalarımız da gerekli analizi yapıyor. Ona göre idman yapıyoruz. İnşallah galip gelen taraf olmak istiyoruz. Puan ve puanlarla dönmek istiyoruz. Denizlispor'un her zaman hedefi galibiyettir. İnşallah bir an evvel yukarıya doğru çıkışımızı sürdürmek istiyoruz.
Yani biz iyi çalışıyoruz. Takım olarak iyi bir seviyeye geldik bence. Şimdi önümüzdeki maçları da aldık. Yani iyi bir çıkış yakaladık. Bunu devam ettireceğiz. İnşallah Kocaeli maçında da gereken sahada gereken mücadeleyi verip inşallah 3 puan alıp döneceğiz inşallah.
Zor bir sakatlık geçirdim. Öncelikle ondan başlayayım. Ameliyatından sonra doktorlar Haziran diyordu benim için. Allah'a şükür 3 ay erkenden başladım çalışmalara. Bir 2 ay falan takımdan uzak kalmak zorunda kaldım. Geldikten sonra inanılmaz güzel bir hava yakaladım. Mesut hocamız da çok ekstra bir tecrübeli hoca gelince inanılmaz bir ivme yakaladı takımımız. Zaten sahada her şey belli oluyor. Mücadelemiz olsun, isteğimiz, arzumuz olsun. Yani bir şeyler var, bir şeyler değişti, bu belli. Tabii ki çok önemli bir eşiğe geldik. Galibiyet serisi başlatıp bir an önce altlardan uzaklaşıp Denizlispor'un hak ettiği yerler en azından biraz da yukarı tırmanıp önümüzdeki sezon için en iyi olasılıkla başlayıp böyle büyük bir camiye, böyle büyük bir kulübü hak ettiği yere taşımak istiyoruz.